Abi hazır mısın? Buranın Mado'su çiftliği, Sanem keçisi. Şu an süt sağıyoruz. Mado'nun dondurmasının ana maddesidir. Sanem keçisi. Akşam olunca buradan süt sağıyoruz. El değmeden buradan depo oluyor. Buradan direkt süt kazanına gidiyor.
Şimdi bildiğiniz gibi asrın bir depremini yaşadı Kahramanmaraş bölgemiz. Tabii hepimizin zararı, bizim de zararımız oldu. Çiftliklerimizde gördüğünüz gibi çok maddi bir kaybımız yok ama canlı hayvanlarda enkaz yok. Yani Şeyler yerinde duruyor. Ama canlı hayvanlarımıza biraz stresten kayıplarımız oldu. Tabii biz bu süt olmazsa dondurma olmaz. Ham madde bizim süttür. Keçiler bizim için çok önemli. Diğer çiftliklerden de zaten bize süt, diğer çiftliklerden de bize süt geliyor. Hatta o sütlerden de o hayvanların günlük yemlerini gönderdim, sütlerini aldım, sütlerini sağdırdım. Çünkü hayvan sağmak zorundasınız. Sağmasanız strese girecek zaten. Onlar da neticede canlı. Ve ama şimdi şu anda elhamdülillah düştüğümüz yerden kalkmaya çalışıyoruz. Şimdi hep söylediğim şey, Maraş milli mücadelede olduğu gibi ecdat cephede savaşmış, yarasını sarmış, tekrar cepheye gitmiş. Biz de düştüğümüzden kalkar tekrar cepheye gidecek. İnşallah Kahramanmaraş ve Türkiye'nin ekonomisini inşallah ayağa kaldıracağız.